Ve artık son burcumuz Balık burcunu değerlendireceğiz. Balık burcunun 2024 yılındaki enerjileri ve haritası nasıl olacak? Astroloğumuz Selin Hanım bize cevaplayacak onu.
Evet, son burcumuz balık burcu. Aslında en son yorumlanan balıktır.
Evet.
Çünkü balık aynı bir balık gibi ne yapacağını bilemezsiniz, elinizde tutamazsınız, <laughs> sınırı yoktur.
Evet. Doğru. Duygusal olarak biliyoruz ama sanki duygusal da demek doğru mu balık burcu için çok bilemedim.
Çok duygusal.
O hayal ettiği şeye çok kitleniyor gibi ve olmayınca aslında o kitlenmeden dolayı yaşadığı hayal kırıklığından dolayı mutsuz, depresif hissediyor gibi.
Evet, evet, evet. Aynen öyle.
Sanki daha öyle bir enerjisi var balığın ama bilemedim.
Evet.
Tabii siz doğrusunu <laughs> şey yaparsınız.
Çok doğru, çok doğru söylüyorsunuz. Balık burcu fantastiktir aslında.
Evet.
Hayallere dalar, onları hayalinde yaşar. Dediğiniz gibi olmadığında mutsuz olur. Biraz kurban olmayı sever.
Ha, üzücü.
Evet, evet, evet. Biraz kendini, hadi siz de beni acıyın. Hani biraz o tarzı vardır. Hani ben algıyı yönetir balık burcu. Çok şey gibi görünür. Hani çok hayalperest, hayır. Çok zekidir aslında. Çok iyi algı yönetir.
Evet.
Ama bunu kurban rolüyle yapabilir. Daha olumsuz şeyler yaşayan, acınılması gereken bir kişiye bürünüp yapabilir. Ama balık burcu çok yaratıcıdır.
Evet. Bir detay vereyim bu arada. Benim ablam balık burcu ve biz bir başak ve bir balık ikilisiyiz.
Evet. Ha, karşıtsınız.
Evet ve öyle bir şey ki sanki ben onu teselli ediyormuşum gibi bir durum varken ortada tam tersi ben onun aurasında, onun etrafında yönetilen biri haline gelebiliyorum ve hala bu enerjiyi, bu yeteneğini anlayabilmiş değilim balıkların.
Yapar. Evet.
Gerçekten büyük yetenek. Hepinizi <laughs> tebrik etmek istiyorum sevgili balıklar.
<laughs>
Lütfen devam edin böyle.
Evet, evet. Kendini göstermez balık burcu. Biraz daha alttandır.
Hiç göstermiyor.
İşte balık denizin altından gider. Çok fazla kendini göstermez. Bir bakarsınız dediğiniz gibi onun çevresinde dönüyor olursunuz.
Evet, farkına da varmıyoruz bunun.
Çeker kendini. Evet, Başak ve balık birbirlerinin karşıtıdır aslında. Siz birbirinizin gölge yanını gösterirsiniz birbirinize. Aslında büyük bir şans aynı evin içerisinde bu şekilde oluşu. Ama balıklar 2023'ten beri Satürn'ü misafir ediyorlar. Yani onları sınırlıyor. Onlara sorumluluk aldırıyor. Hiç alışkın olmadıkları bir şekilde ayakları yere basıyor.
Evet.
Basmak zorunda kalıyor. Çünkü onlar bugün buradaysa yarın başka yere gitmek isterler.
Evet, çıktılar o artık kapıdan, hayal dünyasından ve gerçeklere adım attılar.
Çıktılar. <laughs> Evet.
Bu geçtiğimiz yılda aslında böyle bir yorumlanmıştı Balık Burcu.
Evet.
Şimdi 2024 yılı için aslında daha gerçekçi bir yıl olacak diyebiliriz galiba. Doğru mu anlıyorum bilmiyorum.
Evet. Evet, evet. Satürn'ün etkileridir bunlar. Satürn onları gerçekliğe getiriyor.
Daha gerçekçi ol, ayakların yere bassın, hareket et, çok değişkendir. İkizlerden daha değişkendir. Başak'tan daha değişkendir balık burcu. Onları dediğim gibi elde tutamazsınız ama onlar artık kapalı, sınırlı bir alandalar. Sınırlı alanlarındalar. Bu sorumluluklar onları belki ağır gelecek ama Satürn seyri bittikten sonra artılarını göreceklerdir. Pek alışkın olmadıkları bir şekilde sert enerjilerle karşılaşabilirler. Psikolojilerinde değişim olabilir. Kendileriyle çok uğraşacak olabilirler. Kişisel gelişim, ruhsal değişim, işte meditasyon severler çünkü ilahi olanla, inançlı olanların bağlantıları kuvvetlidir. Çıkmak istedikleri alanlarından çıkamayacaklar. Yani sabitleniyorlar. O yüzden psikolojileri etkilenecek dedim. Maddi ve manevi alanda da gelişimleri devam ediyor. Çok da parayı tutabilirler mi? Şüpheli. Harcamayı da severler. Dediğim gibi kişisel ve ruhsal ana alanda da yeni eğitimler alabilirler. Eğer eğitimcilerse de bunu sunabilirler. Yeni kişilerle tanışacaklar. Yani biraz onlar çevrelerini değiştiriyorlar. Var olan çevrelerinden sıyrılacaklar. Bazen göremeyebilirler çünkü. O göremediklerini görüp yeni çevrelere gidecekler. Yeni çevrelerde kendilerini daha rahat hissedecekler. Hep hissettiklerini hayata geçirme gibi bir istekleri vardır. Hayal edeyim, onu hayata geçireyim diye.
Evet.
Buna yakınlaşacak olabilirler. Daha yakın olacak olabilirler. Balıkları da 2024'te bunlar bekliyor.